Hala doğalgaz gelmiyor mu? 0.5 cycle. Güzel. Hatchlere saldırırken yaralandı galiba. Tüy tutumu. Uyumak için ışık gerekir. Mesane arttırıldı. Hep dandik dandik adamlar veriyor bana, özellikle yapıyor. 0.4 cycle. Şimdi tıp olayına hiç girmedim şimdiye kadar. Ecza dolabı güç istiyor mu? İstemez artık. Ecza dolabı da güç. Nereye yapalım? Buraya yaparız. Mayıs. Sığar mı? Sığar. Deneyelim, görelim, öğrenelim, bilelim. Bir dakika. Tıbbi ekipman. Tuvalet, yemek masası. Tuvalet ve yemek masası. Ne alaka tuvalet istemem ya. Ayıptır. Tuvalet yapmak için bir de lavabo mu yapacağım? Hoş değil. Lavabo yapabiliyor muyum? Yapmalı mıyım? Acaba? Hiç bilmediğim sulara giriyorum şu anda. Yemek masası. Peki hastane, hasta yatağı koyacak mıyım? Görelim. Doğalgaz gelmeye başladı bu arada. Tıbbi paketi öğrenmemişim bile. Su ve kömürle tedavisel tablet mi yapıyorsun sen? Ne kadar güzel bir şeymiş. Kömür bizde gani ama su için aynı şeyi söyleyemeyeceğim tabii. Kimsin sen? Ayakçı. Portakal nerede? Portakal sen misin? Sağlık 60'a çıkmış. Bu güzel. Boşuna mı yaptık burayı? Portakala atadım. Şimdi kirli su. Neyse.
Artıyor mu? Artıyor. Bu güzel. Araştırma bitti mi? Bitti. Tıbbi ekipman, hasta reviri. Basit tedaviler. Portakal 79. Güzel. Hastanede tamam ama hastanenin dekoru patates. Hemen karo döşeyelim. Hastaneye ne renk döşeyelim? Mavi. Hastaneler ne renk olur? Yani mavi iyidir. Biraz da köşe pervazı, tavan pervazı. Tamamdır. Doğalgaz geliyor mu? Geliyor. Peki çalıştırabilir miyim acaba artık? Doğalgaz jeneratöründen ne çıkıyor? Karbondioksit. Kirli su sızdırsın. O açıdan sıkıntı yok. Ama velhasıl. Peki. Onun karbondioksitini ne yapalım? Direkt burada temizleriz. Nedir ki? Bir görelim. Karbon sıyırıcı. Üstüne bir de su süzgeci. Yapıştır gitsin.
Başlatma basıncına şimdi. Jeneratör çalışa yazdı. Şimdi öncelikle buralara gücü sen ver. Bütün buralara gücü sen ver. Şuraya kadar. Sonra buna da güç ver, buna da güç ver. Orayı çabuk yık ha. Kaç oldu? 685'i buldu bile. Kendini döndürecek anca. Yapacak bir şey yok. Güç. Tesisat. Sıvı borusu. Burada karbon sıyırıcıya temiz su geliyordu değil mi? Temiz su geliyordu tabii. Temiz su ver. Kirli suyu da aynen buradan yapıştır. Ve ayrıca buradan da aşağıya su götüreceğiz. Temiz su. Sonra oraya da hidroponik tarla ekeceğiz. De o su donacak mı acaba burada? Görelim. Ne oldu? Bakır cevherim bitti. Bildiğin bakır cevherim bitti.
Sen de bakır ver. Sonra şöyle yaparsam o bakırları da alırım. Tohum seçilmedi. Seçeriz. Ayıp ediyorsun. Zamanla. Sen aşırı basınçlı olduğun zamanlarda abartmadan halayını gömçürtün buna gitsin. Çabuk halledin oraları. Burada sıcaklık ne oldu? 18 derece. Güzel. Buralar bayağı soğuk. 11 derece. Neden böyle bir soğukluk oldu? Burada ısı var. Sen ne ara geldin yazdırılabilir. Gübre ver. Her zaman lazım olur. Mı bina sıcaklığı? Gaz pompası 55 derece. Peki. Tamam. 19 derece. Çok güzel. Buradan paso geliyor. Buralar 27. Buralar 30. Gaz borusundan 30 derece. Burada sıcaklık 85'i gördü. 50'leri gördü. Neden yardırıyor bu çünkü şu anda. Sonunda Sulusepken buğdayı. Bu kadar Sulusepken bize yeter mi? Tabii ki yetmez. Senin ne oldu? Altın mı boş? Sıvı borusu.
Burada kaç derece geliyor su? Eksi 17 derece. Su 11 derecede geliyor. 11.3, 11.9, 11.8. Belki şimdilik idare eder. Soğuktan patates oluyorlar. Yalıtalım abiler. Bu da patates oldu. Sıcaktan. Hani bunu altına çeviriyorduk. Ne oldu o iş? Yeniden sipariş oluşturmaya basmamışım ki. Sena gene çıldırdı. Çıldır. Yeni yazdırılabilir. Basma. Bazı oksijen üretim işlemlerinde kullanılabilir. Kullanılsın bakalım. Herkeste de bir yetenek gelişmesi. Suyum iyice azaldı. Karışıyor ortalık. Orada varmış zaten gelmişken. Biraz su verelim buraya. Bir dahaki döngü ne zaman? 33 döngü. Yetecek mi bu doğalgaz 33 döngüye bakalım. Oturup onu hesaplayamam ama.
Yeterse iyi olur. Bu Sulusepken bize yeter mi şimdi? Izgara dut. İptal. Dut pestili. Her zaman. Ne yapıyorsun ki sen öyle? Sulusepken buğday tahılı. Çiğ et, tüy dutu. Tüy dutu 0 kilo. Bir süre yemek yapamayacağım. Ama yemeğim var. Dut pestilini de buraya koyabiliriz. Et şiş var 6.8, 52 kilo ızgara dut. Paku filetosu 2000 gram. Kimse yemiyor mu? Doğalgazım hala var ama burada bunu altına çevirecek, bekliyor. Altın amalgamı vardır umarım bizde. Bu arada bunu en acilinden yapalım. Öyle vakit kaybetmeyelim. Aferin yavrum. Aşırı ısınma sıcaklığı 125 santigrat derece. Daha da hiçbir şey olmaz. 1000 kiloda 905 kilo. Ne borusu tıkandı? Ne demek boru tıkandı? İşte tıkanmamış, gayet geliyor işte. Ha, burası çok güzel oldu. Yo, hipnotize edici. LED tabelalar gibi oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane tüy dutu var peki. Tüy dutu 1600 istiyor. Sulusepken buğday tahılı 5 birim istiyor. Birim ne? Kilokaloride kaç birim peki? Tüy dutu niye hiç gelmiyor? Burada anca tohumları var, niye?
Hastanenin dekoru idare eder hale gelmiş. Bunu devre dışı bıraksam boşu boşuna su olmasın orada. Önceliklerde değişen bir şey var mı? Af af. İşletme, kazma, inşaat. Senin doktorluğunu arttıralım. Hayvancılık. 2 kişi de var. Güzel. Saldırma. Yelloz da saldırsın bari. Hayvan öldürdük diye. Ne pişiriyorsun? Et şiş. Kaç birim veriyor bu? Sulusepken tahılı üretir. Yaşam döngüsü 18. Toprak, su eksi 20 kilo. Sulusepken buğday tahılı 18 veriyormuş. 5 birim. 18 burası yetebilir. Göreceğiz. Bunları göreceğiz. Ne geldi? Ne geldi? Et şişme. Ne ver? Fazlası göz çıkarmaz. Umarım. Savaş çalışıyor. Karbondioksit var mı? Aşağıda var. Şunu da yık. Bunu da yık.
Çok güzel. Büyüyor musunuz? Sulusepken %23 güzel. Hala da doğalgaz geliyor. Sonraki durağanlık 30 döngü sonra. Yeni başlamış mı yani? İkinci tanka geliyor. Güzel. Sulusepken de ektik. Bu güzel oldu. Dut pestili artı 8 moral. Şimdi coşarsınız. Coşa kabin. Burada yapışkan bombası da çıkmış. Kömürüm kaç oldu? 36 ton. Kömürün sonu yok. Su artıyor mu? Kullandığım kadar gidiyorsa hep aynı yerde de kalabilir bakalım. Şimdi ben ufak ufak oralara buralara gitsem ama önce şu elektrik yükünün birazını daha buna versem kaldırır mı acaba? Kaldırır mısın? Daha bir bidonum var. Deli gibi de karbondioksit çıkarıyor. O karbondioksiti bir yerde kullanmam gerekecek. Nerede kullanacağım bilmiyorum. Görelim bakalım.